Mustafa Balbay, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne. Güzel bir diyalektik kavramdır, hiçbir sorun yoktur ki içinde çözümü de barındırmasın. Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de Sovyetler Birliği'nin büyük bir toz bulutu ve belirsizlikler içinde çökmesinden sonra, yeni dünya düzeninin nasıl kurulacağı yıllarca süren bir tartışma konusu oldu. Amerika merkezli strateji uzmanlarına göre artık tarihin sonuna gelinmişti. Dünya büyük bir köy oluyordu. Liberalizm tek ekonomik model olarak kabul edilecek ve tartışmalar da bitecek. Tek kutup olacak, o da Amerika. Kısa sürede görüldü ki kazın ayağı öyle değil. Çin başka bir ufuk açtı. Rusya toparlanıp, eski coğrafyamı istiyorum, söylemlerine girdi. Avrupa, tek devlet olma hayalini büyütmeye çalıştı. Yukarıdaki coğrafya merkezli anlatımların her biri ayrı yazı konusu. Bu süreç Türkiye'ye de büyük bir ufuk açtı. bin dokuz yüz doksan bir sonundan itibaren Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetleri art arda bağımsızlıklarını ilan etmeye başladılar. Hepsinin ortak kutup yıldızı Türkiye'ydi. O günlerde Türkiye'den bu ülkelere giden bakan bile binlerce kişiyle karşılanıyordu. Duygusal bağ adım adım kurumsallaşma yoluna gitti. Haziran bin dokuz yüz doksan iki'de Karadeniz Ekonomik İşbirliği, İstanbul merkezli olarak kuruldu. Karadeniz çevresindeki on üç ülke bir araya geliyordu. İçinde Ermenistan'dan Yunanistan'a kadar ilişkilerimizin dalgalı olduğu ülkeler de vardı. Aynı yıl Ekim bin dokuz yüz doksan iki'de Türkçe konuşan ülkeler Devlet Başkanları Zirvesi toplandı. Nasıl büyük bir heyecandı. bin dokuz yüz doksan altıda ekonomik işbirliğinin temelleri atıldı. Ortak üniversiteler kurulması için anlaşmalar yapıldı. Benzer heyecan Balkan ülkelerinde de vardı. Onlarla da, Balkan Ülkeleri Devlet Başkanları Zirvesi için adımlar atıldı. İlk toplantı Antalya'da olmak üzere arkası planlandı. O günlerde şu söylem yaygındı, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne Türkçe konuşarak yolculuk edebilirsiniz. O yıllarda bu coğrafyaları sırt çantasıyla gezmiş, yazmış bir kişi olarak bunu yaşadığımı söyleyebilirim. Güzel başlayan ama istenen hızda gitmeyen bütün bu ilişkiler üç Kasım iki bin iki'de A K P'nin iktidara gelmesiyle durdu, dağıldı, belirsizliğe girdi. Karadeniz'deki ve Orta Asya'daki işbirlikleri, zirveler düzeyinde sürüyor ama bu coğrafyanın hak ettiği merkez güç yok. Küresel aktörlerin planlarının parçası haline gelmiş bir yönetim anlayışı ile karşı karşıyayız. Şöyle bir hayal kursak, bin dokuz yüz doksan iki'de başlayan kurumlar büyümüş ve Orta Asya Birliği kurulmuş. Türkiye'nin insan gücü ve stratejik konumunu, Azerbaycan'ın petrolü, Türkmenistan'ın doğalgaz, Özbekistan'ın pamuğu, Kazakistan'ın hayvancılığı ortak bir gücün altyapısı olmuş.
Doğuda güçlü Türkiye'yi A B D yanına çekmek istemiş. Biz nazlanmışız. Tam üyelik için millete sormuşuz, çerçevesi net sağlam anlaşmalar yapılması şartıyla evet çıkmış. Balkan ülkeleri ile bin dokuz yüz otuz altıdaki Balkan Paktı'nın daha ötesinde, Balkan Birliği'ni kurmuşuz. Ege'nin iki yakası bir araya gelince Türkiye ile Yunanistan'ın da iki yakası bir araya gelmiş. Bunlar ilerlerken Akdeniz ülkeleriyle de bin dokuz yüz ellilerde Akdeniz Oyunları adı altında sporda kurulan bağlar her alana yansımış. Akdeniz Ülkeleri Birliği kurulmuş. İşte gerçek Türkiye yüzyılı böyle olurdu. Yaşadığımız gerçekse bambaşka. Partim iktidarsa ülkem var diyerek buraya kadar.